Qiyana üzerinde duruyor. Burada kesinleştirmiş olacak. Evet, Qiyana tercihinde bulundu. Evet, şimdi bir takasımız var ise burada tarafların hangi şampiyonla gideceğini anlayacağız. Evet, yırtıcı Ati Cassiopeia tercihinde bulunmuş. Üst koridorda Nautilus izleyeceğimiz anlamına geliyor. Alt koridorda Qiyana destek. Sağlık taşıyıcısı olarak da Afro Bumble Xayah tercihinde bulundu. Ormancı zaten yarısı Tuncay olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. Yeditepe tarafına baktığımızda Yasuo'ya açık olduğu için Regea burada sevdiği şampiyonlardan bir tanesi. Yani Zed imza şampiyonu evet ama burada Yasuo'su da fena olmadığını söyleyebilirim.
Evet.
Ya 1'e 5'lik bir performans sergilediği anlar olabiliyor.
Malphite'ın gelmesiyle birlikte evet.
Hatta geçtiğimiz lig aşamasındaki karşılaşmalarda burada güzel bir maç serisi seyrettirmişlerdi bizlere.
Yani Malphite'ın olması yani hani demiştim, Ati'ye nasıl ulaşabilirsiniz? Ati'ye bir şekilde ulaşabilirsiniz. Ona bir combo yapmanız gerekiyor. Onu bir anda çıkartmanız gerekiyor. Onu Malphite'ın ultisi ve Yasuo'nun ultisiyle birlikte aynı taktiği uyguluyorlar.
Tuncay burada görmüş olduğumuz gibi. Evet, bir anda orta koridor kameramız kilitlendi.
Bu arada Like'ya bakın. Like'ya mid oldu.
Lykia burada Reggae ile birebir durumda orta koridor oynuyor Qiyana'yı dediğin gibi.
Bu arada bir
Reggae çok fazla sıra aldı. Lykia avantajını kullanıyor.
Like
Reggae katledilecek gibi ilk kanı böylece Lykia almayı başardı.
Reggae açmak istemeyecektiniz. Gerçi ultisine güvendi.
Aynı zamanda bu sefer Lykia tekrar içeri girdi. Reggae burada hemen rüzgar duvarıyla önlemeye çalıştı. Bu sefer Reggae atılım yaptı. Mecbur olarak sıçrasını kullandı Lykia.
Burada yalnız minyon farkına bakar mısın? Yani <laughs> ohoho.
Türk kahvesi içeriye ultisini kullandı sıra. Lykia ne yaptı sen? Aynı zamanda kule altı denemesi Regea'dan. Bu sefer Reggae katledildi ama kuleye katledilmiş oldu. Buna karşılık Lykia tutuşturla katledildi. Türk kahvesi iki pozisyonda da istediği ultileri atamamakta.
Yani flash'ın olmadığını biliyordu.
Tuncay orada Jester'ı afetin içerisinde sıkıştırdı. Ruh prangasını kullanıyor Jester. Tuncay yerine sabitlemeyi başardı böylece. Kaçması için ihtiyacı olan pozisyonda. Serinin son maçında. Evet, alt koridorda Lykia içe girecek sıra. Reggae orada oyunu yapıyor Afro Bumble'ın üzerine. Burada oynamaya çalışıyor. Lykia'dan başarısız bir ulti geldi. Afro Bumble orada oyun denemesi yaptı. Keskin çekimini hala kullanabilir. Son saniyede kullandı. Kule altında sıkışmış durumda şu an Yeditepe tarafı. Falk orada takım arkadaşlarını koruyor. Bakalım Reggae buraya oynayabilecek mi? Lykia da aynı şekilde. O pozisyonu fazla hasar bıraktı.
Like'ya girecek. Ohoho.
Jester hayat tutunmayı başardı son saniyede ama arka tarafta fazla hasar aldılar. Afro Bumble buraya oynuyor. Aynı zamanda Lykia de burayı takip etti. Türk kahvesi skoru alındı. Marmara tarafı bu alt koridordaki operasyonu başarıyla tamamladı. Evet, Lykia ile eşleştirdiğimizde.
Biraz zor. Yani istediği oyunu sergileyemedi Rege'ye.
bu maç.
Aynı zamanda Reggae fazla hasar aldı. Likey arka tarafta Reggae skoru için geldi.
Geliyor arkadan.
Mecbur olarak oynamayı denedi ama istediği gibi olmadı. Bumble burada hayatı tutunmayı başardı. Aynı zamanda Flaming Fist fazla hasar alacaktı.
Orada Ati vurmaya başlayacak.
Karşı hamle harika geldi ama Flaming Fist buna rağmen katledildi.
Yani Flaming Fist çok iyi oynadı orada Fiora'nın W yeteneğiyle birlikte. Ancak işte o istediği hasar vuramayınca, daha doğrusu Ati'nin üzerinde çok fazla hasar olunca.
Ati'ye yaklaşamadığı için nasıl bu büyük bir problem oluşuyor?
Evet.
Çünkü Fiora gibi bir şampiyonun rakibin üstüne yaklaşmadığı bir durumda hasar verme veya rakibin üzerine oyun yapma gibi bir potansiyeli yok.
Evet, Ati gerçekten çok yani şampiyonu çok iyi oynuyor. Yani Cassiopeia'ya çok hakim. Yani bir AD carry gibi kite yapa yapa vurabiliyor. İkiz dişleriyle birlikte. Nerede, ne zaman, ne yapacağını çok iyi bilen bir oyuncu.
Evet, Reggae şu anda yırtıcı Ati'nin üzerine ilerledi.
3'e 1 göreceğiz şimdi onu.
Ati şu an 3'e birlik bir durum. Sıçrası mecbur olarak kullandı. Reggae de aynı şekilde hortum isabetli olmadı. Ati burada hasar çıkartmaya çalışıyor. Darik burada hasar bıraktı. Ati'yi katletmeyi başardı. Yeditepe tarafı. Şimdi karşı hamleye geçtiler. Flaming Fist 3'e birlik bir durum var. Orada acilen geri çekilmesinin farkında olduğundan sıçrasını az önce kullandı.
Ultisini de kullandı. Ancak size hasarı bırakamadı 3'e 1'lik.
Orada kuleyi de aynı zamanda Marmara Üniversitesi hanesine eklemeyi başardı. Şimdi Afro Bumble Flaming Fist'in üzerine hasar çıkartmaya devam etmekte.
Alamet vuracak mı?
Falk'tan güzel bir yetenek atışı. Orada ultisini de kullandı. Darik skorunu almayı başardılar. Jester orada ruh prangasıyla tutmaya çalışıyor. Flaming Fist son saniyede Falk'ın üzerine hasar bıraktı. Buna rağmen katledildi. Jester skorunu da Afro Bumble böylece hanesine ekledi.
Ohohoho.
Marmara tarafı buradaki oyunu sergiledi.
Afro Bumble.
Şimdi Likey arka tarafta Türk kahvesine herhangi bir dokunmadı. <laughs> İki oyuncu arasında böyle bir tatlı bir selamlaşma var dediğimde Türk kahvesi ultisini kullandığı sıra bu sefer katledildi.
<laughs>
Ultisini daha kullanım aşamasındayken katledildi. Yani ulaşamadan. Like bu sefer de onun ne zaman gideceğini tahmin etti.
Yani orada aslında Türk abi söyleyeceğini biliyordu. Ve öyle güzel troll bir oyun.
Şimdi Like Reggae üzerine ilerliyor. Reggae orada fazla hasar aldı. Oynayabilecek mi? Ultisini kullandı.
Bu arada Reggae güzel kullandı.
Reggae burada skoru almayı başardı. Bu mücadelede Reggae artık bu skoru almayı başarmış oldu.
Reggae yavaştan oyuna da dönüyor bu arada.
Evet, Flaming Fist buraya devam edebilecek mi? Jester'la birlikte. Jester başarılı bir karanlık esaret. Ama sancak kombosundan dolayı devam ediyor. Afro Bumble. Afro Bumble arka tarafta <laughs> bir anda suikastçilik yapmayı deniyor. Normalde kaçabileceği bir pozisyonda ama son anda kaçmaktan vazgeçti. Böylece Yeditepe tarafı bu skoru almış oldu. Şimdi Falk orada yakalanabilir. Tuncay o pozisyonda bekliyor. Tuncay Jester üzerine oynadı. Karanlık Esaret yakalandı. Like'ye pozisyona geldi. Jester skorunu almayı başardılar. Arkasından Darik'in üzerine oynuyorlar. Tuncay ve Falk orada hasar çıkartıyor Darik üzerine. Darik buraya oynamayı deniyor. Bakalım oynayabilecek mi? Sıçrası kullanmak zorunda kaldı Tuncay.
Orada Derek vurmaya başladı.
Arka tarafta Falk skorunu almayı başardı Darik. Fakat burada Darik için zor anlar olabilir. Çünkü Like'ya şu anda pozisyon devamını istiyor.
Bakalım Darik bir hamle yapabilecek mi? Arka tarafta çok büyük bir problem var. Darik burada katledildi Türk Kahvesi tarafından. Evet, burada ulti kullanıldı ve Türk Kahvesi Lykia tarafından katledildi.
İşleri bir anda çevirebilir ama Marmara cephesi hala çok önde yaptığı hatalara rağmen. Aldığı ejderlerle birlikte 3. ejderlerini de almış oldular. Ultimate yeteneğini aldı.
Evet, Falco orada bir deneme yaptı ama Flaming Fist önledi. Bu sefer Darik burada ultisini kullandı. Yeditepe tarafı saldıran taraf oldu ama Lykia pozisyon devam ediyor. Arka tarafta Flaming Fist'i kaybettiler. Darik üzerine oynadılar. Darik'i kaybettiler. Devamında 3 tane Yeditepe oyuncusu hala hayatta. Büyük ihtimal burada savunmayı tercih edecekler. Ama pozisyonda Türk Kahvesi yakalandı. Lykia burada Türk Kahvesi skorunu almayı başardı. Şimdi Jester'ın üzerine odaklı. Reggae orada buna dur dedi. Bu esnada son nefes kullanıldı ama Reggae'yi de kaybettiler. Bu karşılaşma mücadelesinde Jester burada katlediliyor ve Marmara Üniversitesi bu mücadelede şu anda İnhibitörü yok etmeyi başardı. Ardından büyük ihtimal Nexus kulelerine yavaş yavaş hasar verecek ve bu vermiş olduğu hasarlarla birlikte bu karşılaşma mücadelesini bitirmeye doğru ilerliyorlar. University vs'un haftalardır süren bu mücadele ve Nexus'u yok ederek 3 maçlık serinin böylece sonuna gelmiş bulunmaktayız. Marmara Üniversitesi University vs'un galibi olmaya hak kazanmış. Evet, tekrar sizlerle birlikteyiz. University vs'un sonuna doğru yaklaşmaktayız. Bugün 5 maçlık seri Yeditepe Üniversitesi ile Marmara Üniversitesi. Bu 5 maçlık seride Marmara Üniversitesi 3 maç arka arkaya kazanarak bu mücadelenin aynı zamanda sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ve şimdi hak etmiş oldukları o kupayı kaldırmak üzere Marmara hazır bir şekilde bekliyor. University vs 2019'un şampiyonluğu ilan etmek üzere burada Marmara'yı beklemekteyiz. Ve bu kupayı kaldırmaya hak kazanıyorlar. Marmara Üniversitesi University vs 2019'un şampiyonu olmaya hak kazanıyor. Gerçekten güzel bir mücadele verdiler. Haftalar boyu süren sayısız maçta bu mücadeleyi sergilediler. Ve böylece University vs'un şampiyonu olmaya hak kazandılar.